Bir endüstri oluşturulmuş işte bu konuyla ilgili. Meraklısına bir şey sunuyor adam, tamam mı? Şimdi dark turizm ne demek? Yani kara turizm ne demek? Yani ölümün olduğu, e, kederin olduğu, sıkıntının baş gösterdiği ve içerisinde bulunmaktan ruhunun daralacağı yerlere tatil beldesi gözüyle bakmak. Şimdi meraklısı var. Zaten insanlar seri katil filmleriyle, e, efendime söyleyeyim işte olmadık böyle kanın oluk gibi aktığı korku filmlerle şiddete alıştırıldılar. Ve bunların dizileri görsel medyada da devamlı sürekli aktıkça o yerleri görmek istiyor. Mesela bak birinci bölüm Dark Tourist'in e, şeyle Latin Amerika'da geçer.
Evet.
Latin Amerika'da nereleri gezdiriyorlar? Escobar'ın tarlalarını gezdiriyorlar mesela bak. Neden?
Direkt suç bölgesiyle başlıyor.
Direkt suç bölgesiyle başlıyor. Ardından işte gidiyorlar Santa Muerte diye bir yere. Santa Muerte, Santa Azize, Muerte ölüm demek. Hani ölüm tarlalarına. Ardından gidiyorlar ruh çağırma seansları falan yapıyorlar. Bir de ardından en nihayetinde Meksika sınırından Amerika'ya kaçak geçiş sağlıyorlar hani meraklısına. Çünkü dizilerle, filmlerle biz bunun böyle yapan, gören kişiler olarak ya bunu da ben yaşayamaz mıyım acaba noktasına geliyoruz. Bu sefer de bunun turizm alanında bir endüstriyel sektörünü oluşturuyor adam.
Ya.
Önce pazarlıyor sana şeyle, e, T V aracılığıyla, görsel medya aracılığıyla. Sonra da gel diyor ben sana bunları hani seni güvenli bir şekilde olsa da sana bu korkuyu yaşatacak şekilde, değil mi? Sonra Japonya'ya götürüyor, işte Çernobil'e götürüyor falan.